Türkiye, Rusya'dan aldığı S-400 hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya devrederse çıkarıldığı F-35 programına dönebilir. Bu iddia Amerikan Wall Street Journal gazetesine ait. Gazetede yayımlanan makale CIA eski harekat subayı Paul Kolbe imzası taşıyor. Buna göre Türkiye'nin Rusya'dan aldığı hava savunma sistemlerini Kiev yönetimine vermesi, Washington-Ankara hattındaki S-400 krizine çözüm olabilir. Bu adım iki ülke arasındaki ilişkileri onarabilir. Türkiye'nin çıkarıldığı F-35 programına dönmesinin önünü açabilir. Bunun karşılığında Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yaptırımları kaldırılabilir. Makalede Ukrayna'nın her fırsatta dile getirdiği hava savunma sistemi ihtiyacına da dikkat çekildi. Türkiye'nin Rusya'dan 4 yıl önce satın aldığı S-400 sistemlerinin Amerika Birleşik Devletleri ile gerilime neden olduğu hatırlatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin S-400'lerin Ukrayna'ya verilmesine yardımcı olabileceği, bunun karşılığında Türkiye'ye F-35 vermeyi teklif edebileceği belirtildi. Peki eğer Türkiye S-400'leri Ukrayna'ya verirse ortaya çıkan hava savunma sistemi boşluğu nasıl doldurulacak? Kolbe makalesinde buna da öneri getirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin kısa vadede Türkiye'ye Patriot temin edebileceğini iddia etti. Ardından Türkiye'nin bu boşluğu geliştirmekte olduğu Hisar hava savunma sistemleriyle kapatabileceğini vurguladı. Ukrayna'nın elinde Sovyet döneminden kalma S-300 hava savunma sistemleri var. NATO, Bulgaristan, Yunanistan ve Slovakya'daki S-300'lerin de Ukrayna'ya devredilme ihtimalini araştırıyor. Benzer bir durum Amerika Birleşik Devletleri Polonya arasında da yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Polonya'nın elindeki Rus yapımı MiG-29 savaş uçaklarını Ukrayna'ya devretmesi karşılığında F-16 savaş uçağı verilmesini teklif etti. Polonya ise uçakları Almanya'daki Amerikan üssüne transfer etmeyi teklif edince Beyaz Saray bu öneriyi reddetti. Şimdi Amerika ve Polonya uçakların Ukrayna'ya nasıl transfer edilebileceği konusunda anlaşmaya çalışıyor. Ancak Rusya, Batı'dan Ukrayna'ya silah transferine kesin bir dille karşı çıkıyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Ukrayna'ya silah taşıyan her kargonun Rusya için meşru hedef haline geleceğini söyledi. S-300'lerin transfer edilmesi ihtimali için de imkansız ve yasa dışıdır ifadelerini kullandı. Rusya'nın buna izin vermeyeceğinin altını çizdi.
Одного из ключевых элементов.
İddia sahibi olmak, imkan sahibi olmayı gerektirir. Türkiye kendisi ve tüm soydaşları, kardeşleri, dostları için büyük iddiaları olan bir ülkedir. Bu iddiaları hayata geçirebilmemiz için öncelikle savunma sanayi imkanlarımızı en üst düzeye çıkarmamız şarttır. 2023 yılında savunma sanayinde dışa bağımlılığı tamamen ortadan kaldırmayı hedefleyen bir ülke olarak adımları daha hızlı atmamız gerekiyor. Ülkemizin de içinde bulunduğu coğrafyada yaşanan sorunlar, milli savunma sanayimize gösterdiğimiz özenin nedenli doğru olduğunu gösteriyor.
Darbeler, dış ve iç müdahaleler, millet iradesine vurulan prangalarla birçok travma atlatan Türkiye, son 200 yılın çabasıyla siyasi ve stratejik vizyonla askeri alanda büyük, güçlü ve uzun soluklu atılımlar yapıyor. Türkiye, NATO ile başlayan bir süreçle savunma sanayini büyük oranda dışa bağlı ve hatta bağımlı olarak sürdürdü. 1964 ile 1974 yılları arasında özellikle Kıbrıs Harekatı süresince Amerika ve Batı'nın oluşturduğu abluka ve ambargo Türkiye'ye çok zor günler yaşatmıştı. Sonraki yıllar boyunca Türkiye sınırlı imkanlarla da olsa kendi gücünü kendi üretmeye karar verdi.
Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Yıllarca biz insansız hava aracı istedik müttefiklerimizden. Ne dediler bize? Kongre müsaade etmiyor. Kötü komşu bizi ev sahibi yaptı. Şimdi biz insansız hava aracını kendimiz üretiyor muyuz? Üretiyoruz. Silahlısını üretiyor muyuz? Üretiyoruz. Ve şimdi ihracına bile başlıyoruz. Sağ olsunlar. Onlara kongre izin vermedi ama bizimkilere millet izin verdi ve yürüdü. Aynı olay Kıbrıs Barış Harekatı'nda oldu. Telsiz vermediler, telsiz. Bize telsiz vermediler ama işte biz Aselsan'ı kurduk. Türkiye çok uzak olmayan bir gelecekte kendi hava savunma sistemlerini kuracak ve bunları da dostlarıyla paylaşacaktır.
Son 10 yılda Türkiye savunma sanayi kendi dinamikleriyle tasarım ve yeni teknoloji geliştirmeye doğru evrilerek çok kritik bir hamleyi yapmayı başardı. Milli Tank Altay, Milli Gemi Milgem, Milli İHA Anka, Milli Tüfek, MPT-76, Atak Helikopterleri, Milli Eğitim Uçağı Hürkuş. Daha birçok örnek Türkiye'nin savunma sanayinde bir sıçramanın eşiğine geldiğinin sinyalleri.
Millileştirme stratejisi, teknoloji ve mühendislikte yetkin insan kaynağı, artan Ar-Ge yatırımı, devletin özel savunma şirketlerine desteği. Şimdi ise milli savaş uçağı ve niceleri. Milli uzun menzilli hava savunma sistemi, milli sivil yolcu uçağı gibi büyük projeler de yolda. Uzmanlar son 10 yılın ardından Türkiye'nin savunma sektöründe dünya çapında söz sahibi olması için topyekün bir askeri ve savunma reformuyla özel sektörün önünü açması gerektiğini söylüyor. Devlet kurumlarının çalışmaları ve bunlarla birlikte özel sektörün de devreye girmesi savunma sanayinde yerlileşme çalışmalarına hız kazandırdı. Aselsan, TÜBİTAK gibi kurumlar yurt dışındaki teknoloji devleriyle koordineli çalışarak üretimlerine hız kazandırdı. Yerli sanayi artık zihinlerde yaşayan bir umut değil, her bir projeyle günden güne büyüyen bir realite. Helikopterden insansız hava aracına, füzeden tüfeğe kadar milli silahları bir bir envanterine kaydeden Türk Silahlı Kuvvetleri artık kendi yerli savunma sanayine sırtını dayayarak yere sağlam basıyor. 2000'lerin başında %20'ler seviyesindeki yerlilik oranı bugün %60'larda seyrediyor. 2023'te %80'leri de aşması öngörülüyor. Bugün Türkiye'de yaklaşık 50 milyar dolarlık iş hacmiyle aynı anda 500 civarı proje birçok farklı firma tarafından yürütülüyor. Amaçları ise ortak. Türkiye'yi kendi kendine yeten, milli savunmaya dayanan bir güç haline getirmek. Türkiye'yi her yönüyle yerli ve milli yapmak. 2 yılda bir düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF'in 2017 etabına katılan 1000'e yakın firma bunun farkındaydı. Türk imzası taşıyan yerli ve milli sanayi ürünleri her yönüyle dosta güven, düşmana korku verdi.